Türkiye'nin bir numarası Number1 TV ekranlarında Benq Joyzone devam ediyor efendim. Sevgili Eser'le sohbetimiz sürecek. Şimdi yarışma konusunu hani ilk başlarda konuşalım, kapatalım. Bundan sonrasına bakalım istiyorum. Yarışma ile ilgili bir şey kaldı çünkü aklımda var.
Tamam.
Özellikle hani bu tarz yarışmalardan konuklarımız olduğunda ben şunu soruyorum. O yarışmalarda hiç o zamanlarda duyulmayan ve ortaya çıkmayan bir takım şeyler oluyor. İnsanların başına gelen, yarışmacıların başına gelen enteresan şeyler. Var mı senin öyle bir şey?
Vallahi benim başıma gelen öyle enteresan bir olay pek fazla olmadı.
Evet.
Genelde arkadaşlarım arasında da pek fazla bir şey olmadı.
Hı hı.
Çünkü otelde beraber kaldığımız için bir aile gibiydik.
Hı hı.
Kimin ne yaptığını, kimin ne içtiğini, kimin kimin ne yaptığını her şeyi biliyorduk yani. Öyle bir şeyimiz yoktu.
Evet. Bir gruplaşma oluyor muydu aranızda?
Gizli kapaklı. Gruplaşma hiç olmadı. Hiç hakikaten olmadı.
Evet.
Bir aile gibiydik. Çünkü sabah kalkıp beraber spor yapıyorsun, müzik dersine giriyorsun öğleden sonra, akşam yemeği beraber yiyorsun. Ne bileyim geceleri birisinin odasında toplanıp kakarak çayını çorbasını içiyorsun.
Evet.
Hep bir destek içindeydik arkadaşlarımızla.
Galiba hafif böyle bir keşke bitmeseydi güzel günlerdi dediğin oluyor galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle. Çünkü elendiğim hafta ne bileyim bir boşlukta hissettim kendimi. Çünkü alışmış olduğum bir şey var.
Evet.
Program var. Sabah kalkıyorsun, spor yapıyorsun, müzik dersine gidiyorsun, yemeğini yiyorsun, arkadaşlarını görüyorsun.
Hı hı.
Ve birden elenince aman Allah'ım diyorsun yani ne oluyor ya? <laughs> Ne yapacağım ya?
O bir şarkı vardı.
Ertesi gün ben ne yapacağım?
Bu gece son. Değil mi?
Evet, bugün <laughs> direkt yani o şarkıyı zaten daha duymak istemiyorum yani.
O şarkıyı duyunca zaten biz de perişan oluyorduk. Biz de çok üzülüyorduk. Evet, evet, o şarkıyı hem söyleme hem de şey yapma, aklına getirme.
Bu gece son. Evet.
Olsun.
<laughs> Aman aman.
Şey dedin mi? İyi ki eğlenmişim bak erken başladım çalışmalara dedin mi hiç?
Dedim, hakikaten dedim.
Dedin.
Çünkü oranın bir stresi bu, ne bileyim çok geriliyordu insan.
Hı hı.
Çünkü daha önce hiç sahneye çıkmış biri olmayan birisi olarak orada binlerce kişinin ve milyonlarca kişinin izlediğini düşününce 10 tane kamera kafanda böyle inip çıkınca adam çok tuhaf oluyor yani.
Hı hı. Hı hı.
İyi ki de eğlendim ve şeyi attım yani ağırlığı attım üstümden.
Sonra?
Sonra albüm çalışmalarına başladım ve uzun vadeli çalıştım ben.
Hı hı.
2-3 ayda çalışıp da albüm çıkarmadık.
Hı hı. Kimlerle yaptık albümü? Kimler destek oldu?
Kimlerle çalıştık?
Nelerle?
Sevgili Ercan Saatçi prodüktörüm Doğan Müzik tarafından çıkarıldı.
Hı hı.
Yıldız Tilbe'den parçalar var. Gökhan Özen'den var. Reha Falay, İskender Paydaş.
Hı hı.
Türkiye'nin en iyi müzisyenleriyle beraber çalıştık.
Hı hı.
Bu da benim artım oldu.
Hı hı.
10 ay gibi bir süreçte çalıştım. Okuması falan, aranjeleri falan. Güzel bir şey yapıp insanlara sundum. Çünkü öyle çabuk çıksın diye uğraşmadık.
Hı hı.
Çabuk çıkınca işler kötü oluyor.
Hı hı.
Hızlıya sarp etmesini istemedik yani.
Hı hı. Basamak basamak hemen hani çok da yavaş olmasa da değil mi?
Evet, yavaş yavaş. <laughs> Evet, çok da yavaş olmasa da.
Çünkü mesela Aşkımı İtiraf Ediyorum şarkısı çok güzel bir şarkıydı, çıkış şarkısı.
Evet, evet.
O yaz döneminde falan çok coştuk, eğlendik. Ne bileyim işte gece kulüplerinde olsun her yerde çalan çok güzel hareketli şarkılardan bir tanesiydi. Şimdi Allah'ım Sabır Ver var ve hemen ardından da üçüncü klip duygusal bir şarkı yap.
Evet. Orta slow.
Orta slow.
Orta slow.
Evet, nedir plan?
Dualar tam onun işte Plan nedir? Tam olarak sinopsisini hazırlamadık, senaryosunu hazırlamadık işte.
Hı hı.
Ama muhtemelen hayranlarım tek olmamı istiyor <laughs> klipte.
Tek tek seni göreceğiz yani.
Sevenlerim evet tek ben olacağım.
Ama olur mu bir tane hanımefendi olsun en azından bir tane.
Ya olabilir tabii, daha o belli değil.
Ne bileyim şöyle bir.
Bakalım işte zaman ne gösterecek yani.
İnşallah olur. Ben bile ne istiyorum biliyor musun?
İnşallah olur.
Mesela konuğumuz olmadığı zamanlarda programı tek yürütüyorum. Burada gündemi konuşuyoruz. Çok güzel haberleri tartışıyoruz dinleyicilerimizle, izleyicilerimizle aynı zamanda.
Hı hı.
Şuradan arada bir sayışın bayan çıksın, tekrar girsin falan istiyorum ama değil mi yani böyle ben buradan anlatırken o çıksın arada bir görünsün bir şey olsun istiyorum ama şimdilik yok, bakalım gelişme olursa yine de <laughs> isteriz yani.
Aslında çok güzel olur değil mi fonda <laughs> tabii ki.
Peki Shakira sever misin, beğenir misin?
Çok severim.
Birazdan yabancı müzikle aran nasıl diye soracağım.
Tamam.
Alejandro Sanz'la birlikte burada La Tortura.